Benimkinden kopya çekecek.
Yok, öyle bir şey yok. Sor.
Ne sorayım canlar?
Nasılsın? İyiyim, Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Her yere selamlarımı iletiyorum.
Ben teşekkürler.
Evlir bixîna dayikan.
Yalnız Kurt, teşekkür ederim.
Daha de sor.
Dur bir yazıyorlar. Bir bakıyorum kim ne yazıyor. En çok sevdiğin şarkı nedir? Hangisidir?
Çok sevdiğim şarkı. En çok. Sevdiğim kız bana abi deyince. Bunu seviyorum. He. Şaka yapıyorum, söyleyeyim mi hangisi? Aşkımızı çok gördüler vay güle gülüm. Sevdamıza
Biraz zor bir soru sordum.
güle gülüm. Bu şarkı canlar. Aşkımızı çok gördüler vay güle.